Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hamas'tan İsrail'in liderlerini öldürme tehdidine cevap. Hamas'ın siyasi büro üyesi İzzet Er-Rişk, İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen'in Hamas lideri İsmail Haniye ve Selefi Halit Meşal'i ortadan kaldırmak için çalışacakları yönündeki açıklamasını Tel Aviv'in sahada Kassam Tugayları ile mücadelede yetersiz kalmasına bağladı. Rişk, İsrail Dışişleri Bakanı Cohen'in Heniye ve Hamas'ın yurt dışı sorumlusu Meşal'e yönelik tehdidine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Tehdide tepki gösteren Rişk, Cohen'in Haniye ve Meşal'e yönelik suikast te- düzenleme tehdidinin temsil ettiği küstah siyasi çıkarımların saçmalığı bir yana, bu onların resmi iflaslarını ve sahada Kassam Tugayları ile mücadelede yetersiz kaldıklarını yansıtıyor ifadelerini kullandı. Düşmanlarının kendilerini anlamadığını belirten Rişk, tüm Hamas liderlerinin şehadeti Allah'ın nimetine ve cennetine kesin olarak inanan bir imanla istediklerini bilmiyor. Bu, onların benimsedikleri İslami bir değerdir, akılla anlaşılmaz değerlendirmesinde bulundu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de insani yardımların engelsiz erişimi için çatışmalara ara verilmesi talep edilen karar tasarısı oylamasının anlaşma sağlanamadığı için üçüncü kez ertelenmesine de değinen Hamas yetkilisi, A B D'nin veto tehdidinin Birleşmiş Milletler'in Gazze şeridine yardım girmesi kararını bir kez daha ertelediğini vurguladı. Hamas'ın siyasi büro üyesi İzzet Er-Rişk, A B D Başkanı Joe Biden yönetiminin bombalar ve açıklıkla Filistin halkını iki kez öldürdüğünü ve siyasi geleceğini Netanyahu'nun aptallığının insafına bıraktığını kaydetti. İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, İsrail'in Kanal on üç televizyonuna yaptığı açıklamalarda Meşal ve Haniye'nin ortadan kaldırmak için çalışacağız, doğal ölümle ölmeyecekler demişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.